Bu muhteşem dünya, şaha kalkmış mabetleri, şehadet parmakları gibi öteleri gösteren minareleri, her biri başlı başına birer mesaj sayılan mermerlerin alınlarındaki mübarek desen ve motifleri, çeşit çeşit hat sanatları, pırıl pırıl tezhipleri, solmayan işlemeleri ve kelebek kanatları kadar güzel nakışlarıyla seyrine doyulmayan bir güzellikler galerisine benziyor. Peki bütün bu güzellikleri gözlerimiz nasıl görüyor? Her sanatkar eserinin görülüp takdir edilmesini ister. İnsan görme, işitme ve dokunma gibi duyularıyla bu eserlerin inceliklerini fark etmeye ve hikmetlerini hayretle anlamaya programlıdır. İnsanın görmesi hayati bir faaliyettir. Görme sırasında beynimizin yarısından fazlası aktifleştiğinden beyin tarafından harcanan enerjinin büyük bir kısmı görme faaliyeti için kullanılır. Beynin görsel algılama sürecinde gözün saniyede 2 veya 3 kere sıçramayla odak noktası değiştirmesi suretiyle oluşturulan görüntüler beynin arka tarafındaki görüntü yönlendirme merkezine giriş yapar. Ardından çizgi, renk, hareket, yüz ve nesnelerin algılanmaları için hususi bölgelere yönlendirilir. Yapılan çalışmalarda yatay ve dikey çizgilerin algılanmasının bile beynin farklı bölgelerinde olduğu tespit edilmiştir. Nöroestetik, sanat eserlerindeki renk, çizgi ve şekil gibi unsurların beyin tarafından nasıl algılandığıyla ilgili bir çalışma alanıdır. Zihnin görsel ve estetik algısının biyolojik temellerini konu alan çalışmalar 19. yüzyılın sonlarında başlamışsa da beynimizdeki fizyolojik süreçleri izlemek için gerekli teknolojiler son 50 yılda geliştirilmiştir. Bu alanda geliştirilen bazı teknolojiler sayesinde son dönemlerde bir sanat eseri veya sıradan bir nesneyi incelerken beynimizin nasıl tepkiler verdiği anlaşılmaya başlanmıştır. Güzelliği fark edip algılayabilen bir varlık olarak dünyaya gelen insanoğlu, güzel sesler ve güzel yüzler karşısında heyecanlanır ve hayranlığını gizleyemez. Her fanide bu iştiyak az çok mevcuttur. Ancak herkes kendi talebi ve kâmeti nispetinde duyar ve anlar. Nöroestetik çalışmalarında yol aldıkça kompleks görme sürecinin ayrıntıları ortaya çıkar. Görme sürecinde beyin, hayati önemi olan ayrıntılara daha fazla odaklanır. Ard arda algılanan bütün detaylar birleştirilerek görüş alanının tamamı net bir şekilde algılanır.
İnsan yüzüne bakan gözün incelendiği bir çalışmada odaklanma önceliğinin duyguların ifade potansiyelinin ve fiziki bilgilerin yüksek olduğu yüz bölgesindeki göz, dudak ve yüzün dış hatlarına verildiği belirlenmiştir. Yeni biriyle tanışıldığında beynin sağ tarafı devreye girer. Yüz hafızası beyinde derin izler bıraktığı için insan çocukken gördüğü bir kimsenin yıllar sonraki yaşlanmış halini bile kolaylıkla tanıyabilir. Bebekler de doğumdan sonraki bir saat içinde yüze benzeyen görüntülere odaklanırlar. 3 aylık bebeklerin ise güzel yüzlere daha uzun süre odaklandıkları tespit edilmiştir. Sadece yüzü algılamak için beyinde birçok hususi bölgenin yaratılması, mahlukatın ne denli sanatlı yapıldığını ve Sani Zülcelal'in nihayetsiz maharetli ve muktedir olduğunu gösterir. Beyinde oksipital yüz alanı olarak bilinen bölge yüz görüntüsünün ilk algılandığı yerdir. Ayrıca fusiform yüz alanı yüzleri tanıma ve onları güzel veya çirkin olarak sınıflandırmada, üst temporal sulkus bakış ve ifadelere anlam verilmesinde, amigdala duygular ve güven ile alakalı kararlar alınmasında ve orbitofrontal korteks yüzün cazibesinin değerlendirilmesinde istihdam edilir. Sonsuz rahmet sahibi Rabbimiz ihtiyaçlarımızı yaratmakla kalmaz. Onları kimsenin yardımına muhtaç olmadan tanımayı kolaylaştıran işaretleri de canlıların bünyelerine yerleştirir. Önemli işaretlerden olan renklerin her biri, belki her bir tonu beyindeki hususi bir bölgede şekil ve hareketlerden 60 ila 80 milisaniye kadar önce algılanır. Nesneleri tanıma bakımından renklerin önemi hayatidir. Yaratılmış her bir sanat eserinin kendine has renginin olması o kadar alışılmış bir durumdur ki, renksiz, şeffaf bir mahluk görmek olağan dışı kabul edilir. Dikkat çekici diğer bir nokta, sanat eserlerindeki görüntülerin beyin tarafından gerçek gibi algılanıyor olmasıdır. Mesela hasret duyduğumuz kimselerin veya yerlerin fotoğraflarına bakmak özlemimizi gidermeye yardımcı olur. Beynimizdeki ve ruhumuzdaki bu hususiyet çoğumuz için teselli ve rehabilitasyon vesilesi olur. Güzel görmek ve güzelliği algılamak insana haz verir ve böylece hayatı cazip hale getirir. Bir manzara resmine bakarken ve gerçek bir manzarayı seyrederken beynin aynı bölgelerinin uyarılması ilgi çekicidir. Güzel bir şeyi seyrederken acıya dayanma gücü artar. Lezzetli bir yemeği yerken alınan hazza benzer bir şekilde beynimiz uyarılır. Bu tespitler ışığında beyindeki ödül süreçlerinin güzel bulunan görüntülerle uyarıldığını, kendimizi ödüllendirmek istediğimiz zaman güzellikleri daha fazla görmeye meyilli olduğumuzu söyleyebiliriz. Görmeye alıştığımız bir ağaç gibi binlerce görüntü bizi rahatsız etmez. Aksine yokluğu içimizde boşluk hissi oluşturur. Bir eserdeki unsurların yerleştirilme tarzı seyircinin algılamasını etkiler.
Eseri yaratan ve eseri algılamaya muhtaç olanı icat eden aynı zat olmalıdır ki bu önemli ayrıntılar göz ardı edilmemiş olsun. Devamlı görülen kişilerin yüzleri aşinalık arttıkça daha çok beğenilir. Bir nesnenin uygun bir şekilde sunulması ve ona aşinalık kazandırılması muhataplardaki beğeniyi artırır. Varlığına alıştıklarımızı daha az gördüklerimiz veya görmediklerimize göre daha çok beğeniriz. Aile ortamında aynı fertleri görmek, her gün aynı suyu içmek, benzer gıdaları tüketmek ve aynı gökyüzünü seyretmek insanı usandırmaz. Hatta mutluluk vesilesi olur. Gökyüzünü, suyu ve leziz gıdaları yaratan Zat-ı Akdes'in bu nimetlerden lezzet alacak şekilde canlıları yaratması ne büyük bir rahmet eseridir. İnsanlar yemek, eş ve barınma gibi temel ihtiyaçlarının karşılanmasından haz duyarlar. Bu süreçlerde ulaşılan mutluluk hissinin ortaya çıkmasında vazifelendirilmiş beyin bölgesi amigdaladır. Sanat eserlerini seyretmenin, temel ihtiyaçların karşılanması sırasında beyinde yaratılan uyarılara benzer şekilde bir tesiri olduğu anlaşılır. Gerçek elma ile elma resmi beyinde aynı bölgeyi uyarır. Ayrıca sanat eserlerinin muhtevasına göre beynin farklı bölgeleri de aktive olabilir. Bir elmaya bakarken ve bir elma resmini seyrederken alınan lezzet arasında fark olmaması çok hikmetlidir. Demek ki sıradan gibi görünen her şey aslında bir sanat eseridir. Biz farkında olmasak bile beynimiz bunu kabul ederek o şekilde tepki verir. Soyut güzellik duygusunun insana verilmesi, o güzelliğin hakikatine nazarlarımızın çevrilmesi içindir. Serapa güzellikler kaynağı olan kainatın muhteşem sanatkarı, isimlerinin tezahürü ve sıfatlarının tecellisiyle bize kendisini tanıttırmak ve sevdirmeyi murad eder. Peki biz onu olması gerektiği gibi tanıyor ve seviyor muyuz? Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.